Anlat bakalım Tung Tung Sahurcuğum, rahatın yerinde mi? Hapishanede mutlu musun?
Beni buraya tıktınız. Size gününüzü göstereceğim. Tung Tung Sahur işinizi bitirecek.
Hmm, artık seni hapishaneye tıkadık, tamam mı? Bize zarar veremezsin. Ben ve arkadaşlarımın canını yakmaya çalıştın. Ama şimdi hayatının sonuna kadar burada kalacaksın. <laughs>
Aynen öyle Tung Tung Sahur. Buradan çıkışın yok oğlum.
Aa, aynen öyle, osuruk osuruk, al bakalım osuruk. <laughs> Ne oldu, ne oldu?
<laughs> Aa, al bakalım Tung Tung Sahur, bak görüyor musun? Buradan çıkışın yok oğlum.
Demek ki sizin haberiniz yok bundan. Bu duvar sadece on dakikalık.
Hmm.
on dakika sonra bu duvarın etkisi bitecek. Ben de buradan çıkacağım ve işinizi bitireceğim.
Gö- Gökçe yalan atıyor değil mi? Öyle bir şey yok. Hapishane sağlam değil mi? Tung Tung Sahur buradan çıkamaz değil mi?
Ee, çıkamaz diye biliyorum. Hayır, bir kere yalan atıyorsun bizi korkutmak için. on dakika hapishane açılmayacak akıllım.
Göreceksiniz. on dakika sonra Tung Tung Sahur çıkacak. Hatta sekiz dakikası kalmış.
Hı? Ee, Gürol doğru mu söylüyor?
Aa, Gökçe ne bileyim ya, hapishane sen inşa etmedin mi? Bir dakika.
Hmm.
Aa, bu görünmez duvar. Hayır evet. Evet Gökçe sadece on dakika boyunca etkisi kalıyor.
Olamaz ya.
Of, sana güvenen de kabahat. Tamam, Allah Allah, bir hapishane bile düzgün hazırlayamadın.
Ya ne bileyim ben hapishanenin on dakikaya açılacağını. Tung Tung Sahur bizim işimizi fena bitirir. Hadi çocuklar, hadi hadi. Eller cebine girsin. Ay, elleriniz cebinize neden girsin? Burayı bir an önce düzeltmemiz gerekiyor.
Evet düzeltmemiz gerekiyor. Burayı en güvenli evi yapmamız lazım.
Hı?
Aa, yorum gelmiş Gökçe, baksana.
Aa. Bir bakayım. Ay yaşasın. Arkadaşlarımdan aldığım yorumlara bayılıyorum canım arkadaşlarım. Bir bakalım ne yazmışlar. Gökçe abla lütfen benim yorumumu çıkarır mısın? Eğer çıkarırsan beni çok mutlu edersin. Seni çok seviyorum. Sen dünyanın en güzel YouTuber'ısın demiş. Çok teşekkür ederim canım. Bak yorumunu çıkarttım. Siz de dünyanın en güzel izleyicisisiniz. Sizi çok seviyorum. Çok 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 çok.
Bana neden seni seviyorum demedin Zeynep?
<laughs> Ahmet'i sevmiyorlar çünkü.
Hmm, şey, ikiniz de seviyorlar.
Akıllım seni de seviyorum yazmamışlar ki. O zaman beni sevmeyi, sevmeyi hemen yazın yorumlara.
Ya.
Yoksa size osururum arkadaşlar.
Ee,
Oo.
aa, bir dakika Gökçe abla lütfen benim yorumumu çıkar. Eğer çıkarsam önce bu dersi seni seviyorum. Aa, bana da yazmamışlar.
Çünkü en çok beni seviyorlar. <laughs> Tamam tamam. Bir sonraki videomda arkadaşlar hadi bakalım Gürol'la Ahmet'i üzmemek için onları çok sevdiğini de yazın. Ben de sizin yorumlarınızı çıkarayım.
Son yedi dakika kaldı.
Ha?
Tik tak tik tak.
Ha?
Aa, hızlı olmamız lazım çocuklar. Son yedi dakika kalmış.
Olamaz. Hemen hızlı bir şekilde size işbirliğini anlatacağım. Gürol sen ne yapıyorsun biliyor musun? Ben buraları kazarken sen arkamdan lavları yerleştiriyorsun. Ahmet sen de hemen kuleye gidiyorsun. Çünkü sen kulenin en iyisisin.
<laughs> Yani ayıptır söylemesi, evet. Kulede biraz iyiyimdir. O zaman şimdi efsane bir kule yapıyorum.
Harikasın Ahmet. O zaman hadi bakalım Gürol. Arkamdan lavları koymaya başla. Hey dur yavaş koy ama yanacağım. Aa, ne yapıyorsun? Yanıyorum. Akılsız.
Ya.
Hmm.
Ya Gökçe düzgün yapsana, hadi hızlı hızlı ol. Bak Tung Tung Sarı çok kötü bakıyor sopasıyla bana.
Üf. Tamam tamam bekleyin. Bu evi hemen güvenli hale getirmemiz gerekiyor. Arkadaşlar bize fikir verin. Güvenli evimize neler neler koyalım. Hadi yorumlara hepiniz yazın canım ailem. Tamamdır o zaman. Buraya lavı koydum. Gürol şimdi lavı bana ver. İkinci katı sen kazarken ben de arkandan lavları yerleştireyim. Buradayım akılsız.
Ha, tamam göremedim seni. Tamam Gökçe. O zaman ben de burayı kazıyorum. Hadi bakalım. Sen de lavları yerleştir.
Tamamdır harika o zaman arkadaşlar. Buradan hemen Gürol'un arkasından lavları yerleştireyim. Durun Gürol'u yakayım şöyle hızlı hızlı koyayım da şöyle şuradan da koyayım şuradan da şöyle. İşte orada.
Lay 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 lay.
<laughs>
Biz güvenli ev yapıyoruz. Aa!
Gürol çekilsen oradan.
Ya Gökçe.
Hmm.
Yanmıyorum ki. Game Mode birdeyim, bilmiyor musun?
Hmm, doğru söylüyorsun.
<laughs>
<laughs> Neyse o zaman arkadaşlar tekrardan şöyle buraları koydum. Tamamdır bakalım şunları da şöyle koydum. Bak Gürol ikinci lavları da başarıyla yerleştirdim. Tung tung sahur ne oldu? Evimiz çok güvenli oldu. <gasps> Bir saniye. Şu kuleye de bir bak. Ahmet sen bir efsanesin. Ne ara yaptın?
Ben bir efsaneyimdir. Ama Gökçe ile Gürol akılsızın tekidir. Osuruk osuruk osuruk.
Hmm, aman ne komik. Allah Allah ya. Neyse bakalım. Buraya ikinci kat lavlarımızı koyduktan sonra hey Gürol buraya gel bakalım. Sana ikinci planımı atacağım.
Ee,
Kaktüsler koyuyoruz.
tamamdır. Kaktüsleri koyalım Gökçe o zaman. Kumları ben koyacağım. Sen de kaktüsleri koy, tamam mı? Al bakalım şöyle kaktüsleri. Bir de Gökçe bak bak şimdi ne yapacağım. Gel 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 gel.
Hmm, ne yapacaksın?
Bak şimdi Ahmet'in gittim gizli gizli fotoğrafını çektim. Bak şimdi hop.
Hı?
Fotoğrafını buraya koydum. Üstüne de yazacağım ki bir dakika.
Hmm.
Aa, fotoğrafı kaldırdım ya. Burada yazacağım ki kaka yaptım. Nasıl olmuş? Güzel mi?
Ahmet bunu görünce var ya kafayı yiyecek kafayı.
<laughs>
<laughs> Hadi o zaman sen kumları koy. Sonra ben de hemen arkandan kaktüsleri yerleştireyim. Şimdi kaktüsleri ikişer kat koyacağım arkadaşlar.
Tamamdır.
Çünkü ikişer kat kaktüsler çok önemli. Tung tung sahur ikişer kat kaktüslerden korkar. Şimdi bunu da böyle koydum, bunu da böyle koydum. Bak Gürol iyi gidiyoruz görüyor musun? Şimdi bunları da koydum. Ama daha yapılacak ne yazık ki çok işimiz var.
Gökçe, birazcık ateşli bir, e, güvenli ev yapmamız lazım.
Hmm.
Tung tung sahur odun yaklaşamaması lazım.
Hmm, doğru söylüyorsunuz. Tung tung sahur bir odundan. Odun kafalı. Tung tung sahur odun kapalı.
Aa, beş dakika kaldı.
<laughs>
beş dakika sonra Tung Tung Sahur burada çıkacak.
Hmm. Hmm, sopası da çok sağlam duruyor arkadaşlar. Kafama kafama vurmaz inşallah. Neyse tamamdır. O zaman Gürol sen ne yapıyorsun burada?
E, Gökçe bir tane bir icat yapıyorum. İzle şimdi bak ne yapacağım. Şunu şöyle koyalım. Sonra burada bir tane şalter. Hazır mısın Gökçe?
Hmm, hazırım.
Hoppa!
Aa, aa, ya ay, dur bir dakika, beni vuruyordun akılsız.
Ateş topu.
Bir de sen geç bakalım şöyle.
Bak.
<laughs> Bu harika bir icatmış Gürol. Tamamdır o zaman.
Aa! At yine Gökçe.
Hadi bakalım. Hmm, atıyorum hemen. Hoppala.
Aa, aa! O bana geliyordu. Tamam, bunlardan yapacağız, tamam mı? Bunlarla e, tung tung sarı vuracağız.
Tamamdır. Aa, bunun altına bir şey koydun mu? Elime fırlatıcı almam yeterli mi?
Aa, evin oradaki yazı ne? Benim fotoğrafımı koymuşsunuz. Kim koydu ona, kim koydu ona, kim koydu diyorum.
Aa!
Sizin işinizi bitiririm.
Aa, dur Ahmet ya. Ya Gürol koydu. Vallahi ben koymadım.
Hı? Gürol mu koydu? Buraya gel Gürol.
Ahmet dur, tamam yapma. Gürol senden özür dileyecek. Ahmet bir sakin ol ya.
Bırak.
Ahmet sakin ol diyorum.
O zaman fotoğrafı kaldırın. Herkese rezil oldum. Bir de üstüne ne yazmışlar? Kaka yaptım nasıl olmuş, güzel mi yazmışlar?
Aman işte kaldır sen de uğraşacağını. <laughs> Gürol sen ne yapıyorsun? Bak iyice Ahmet'i kudurtma ya sen de. <laughs>
Ahmet bak, al fotoğraf burada.
Aa, beni sinir ediyor bu ya. Tü tü tü. Buraya gel tü tü.
Aa, tükürme be Allah'ıma. Ya git. Ya git.
Hadi çocuklar vaktimiz daralıyor ya. Neyse Gürol bunları nasıl yerleştireceğimizi söyle bakalım bu fırlatıcıları.
Ee, bunları nasıl yerleştireceğiz biliyor musun? Bekle. İlk önce bence Gökçe buraya lazerlerden tuzak yapalım. Lazer tuzağı. Ondan sonra onları yerleştirelim.
Tamamdır. O zaman bana lazerleri ver hadi bakalım. Ben de buraya lazerler yerleştireyim. Ahmet ya bulaşma bak, sonra füzeyle bize saldırıyor.
Tamam.
Neyse bakalım. Şimdi bunu da böyle koydum. Bunu da böyle koydum. Bunu da böyle koydum. Tamamdır. Şimdi buradan bunu alıyorum arkadaşlar. Hemen lazerimiz aktif hale geldi ve birinci lazerimiz hazır. Şimdi ikinci lazerimi aktif hale getireceğim.
Ben de diğer yerlere yapıyorum Gökçe hemen.
Tamamdır, harikasın Gürol. O zaman ben de arkadaşlar hemen sonuncu lazerimi de şöyle koyayım ve bunu da aktif hale getireyim. Bir bakayım. Baksanıza arkadaşlar, efsane bir güvenli ev yapıyoruz gerçekten, ben çok beğeniyorum. Şimdi buraya da şöyle koyalım, Gürol'a yardımcı olalım arkadaşlar. Şimdi bunu böyle koydum, bunu aktif hale getirdim ve burayı hazırladım. Çok güzel oldu. Şimdi tekrardan bunu aktif hale getiriyorum. Allah, lava düşüyordum. <laughs> Tamamdır, bunu da koydum ve son olarak bunu da yerleştiriyorum ve efsane oldu.
Gürol?
Gökçe gel bak, ben de buraya fırlatıcılar için yerler yapıyorum.
Hmm. Fırlatıcılar için mi? Şimdi ne yapmamız lazım? Bana bir anlat.
Gökçe buraya şimdi fırlatıcıyı koy bakalım.
Tamam, koydum Gürol.
Sonra bunun içlerine ateş toplarını koyacaksın. Al.
Tamamdır. Ateş toplarını koyuyorum o zaman şöyle.
Ben de şalteri koydum.
Tamamdır, harika. O zaman ben de şaltere basıyorum. Şöyle bir basalım. Huu, bu çok mantıklı. Ama Gürol çok yer kaplıyor ya bu.
Ya yapış olmaz Gökçe, çok iyi olur. Hadi hadi bunları yerleştirelim.
İyi tamam, bekle, ateş topu koyuyorum. Aa, hepsinde ateş topu varmış zaten.
Aa, yardım et Gökçe bana. Kafama bir kılıç girdi. Yardım et bana.
Ha, olamaz. Ahmet kalk ayağa. Ahmet gel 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 bakalım. Ahmet iyi misin?
Aa! Ahmet ne oldu sana Ahmet?
<laughs> Bu bir şakaydı akılsızlar.
Ha?
Bakın size şaka yaptım.
Ya.
<laughs> Osuruk osuruk osuruk.
Ya vallahi var ya, al sana kafana kaka atayım da bir aklın yerine gelsin.
Aa, kaka atma bana, kaka atma. Tı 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 tı.
Aa! Aa, al.
Ya yapmayın şunu, birbirinize tükürüp kakalar fırlatmayın. Baksanıza tung tung sahur bize bakıyor. Ay, çok korkunç.
Ha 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 ha. Siz kavga etmeye devam edin. Son üç dakika kaldı.
Ha?
Hmm, üç dakika mı? Hadi çocuklar hızlanmamız lazım. Ahmet efsane bir kule yaparken Gürol da fırlatıcıları yerleştiriyor arkadaşlar. O zaman bana da görünmez diken ver Gürol da tung tung sahur görünmez dikenlerin tuzağına yakalansın.
Aynen öyle. Hadi gel bakalım. Ben de o zaman kızıl taşları yerleştiriyorum. Bekle, hemen şuradan alalım. Tamamdır.
Tamamdır. Hmm, evet arkadaşlar, Gürol bunları koyuyor ki dikenler açılsın. Eğer altına kızıltaş bloğu yerleştirmezsek dikenlerimiz açılmaz. O yüzden Gürol bana yardımcı oluyor. Ben de hızlı bir şekilde hu hu. Baksanıza gerçekten efsane oldu. Bakın dikenleri yerleştirdim bile. Şimdi Gürol'un koyduğu diğer taraflara yerleştirmeye başlayayım arkadaşlar. İşte bu, bunu da koydum, bunu da koydum, bunu da koydum. <laughs> Harika gidiyor. Gürol sen hepsini koydun mu?
Evet, hepsini koydum. Bitti.
Tamamdır, harikasın. Şimdi Gürol buraları koyarken arkadaşlar ben de böyle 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 buralara. Tamamdır, şurada da şöyle, şuraya da şöyle. Baksana Gürol, güvenli evimiz gerçekten efsane oldu. Bu arada arkadaşlar eğer koymamızı istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazarsanız beni çok mutlu edersiniz.
Evet.
Sizi çok seviyorum. Tamamdır o zaman. Şimdi bunları da koyduk. Başka ne koyalım Gürol? Daha bu kadar yetmez.
Evet Gökçe, bence şimdi buralara birkaç tane e, varil koyabiliriz. Patlayıcı varil.
Patlayıcı varillere bayılırım. Ama onlar çok tehlikeli arkadaşlar. Dikkatli olmamız lazım.
Baksana üstünde ünlem işareti var arkadaşlar.
Şimdi...
Eğer buna dokunursanız patlar bu.
Evet. <laughs> Evet doğru söylüyor Gürol. Şimdi arkadaşlar buraları hızlı bir şekilde ben yerleştiriyorum. Evet burayı da yerleştirdim. Tamamdır. Bu variller çok tehlikeli hem de çok. Uhuhu. Şu eve de bir bakın. Gerçekten üstüne tanımıyorum. Gürol ne unuttuk?
Hmm. Neyi unuttuk Gökçe?
Görünmez duvar unuttuk. Hadi bakalım bana bir görünmez duvar ver. Sen de o sırada blokları ayarla. Ben de görünmez duvarları yerleştireyim.
Tamamdır. Ben sana görünmez duvarı veriyorum. Al bakalım.
Tamamdır. Harikasın o zaman. Şimdi sen blokları yerleştir. Ben de görünmez duvarları koyayım ki evimiz daha güvenli bir hal alsın.
Tamamdır. E sen onları yerleştir. Ben de buraya birkaç tane top atar düşündüm.
Ya of Gürol, blokları koy diyorum. Akılsız mısın ya?
Ya of Gökçe ya sen koysana blokları. Aa, bir yerden ok geliyor be. Aa, ne oluyor ya?
Aa, nereden geliyor?
Ne oluyor?
Ay imdat, ne neler oluyor neler oluyor?
<laughs> Alın bakalım size ok savaşı, ok savaşı, ok savaşı.
Ya yapma Ahmet. Ya Ahmet kes şunu ya.
Ya ne yapıyorsun?
Ya her yere ok yaptın.
<laughs> Gel Gökçe buraya bakalım. Senin yüzüne osuracağım. Buraya gel, buraya gel. <laughs> Burnumu karıştırıp tişörtüne süreceğim. <laughs>
Ya Ahmet çirkin misin ya?
Hey!
Kes şunu yapmayı. Of of. Seninle falan uğraşamam. Gör şu blokları yerleştir diyorum sana. Son kez.
İyi, tamam tamam yerleştiriyorum. Ondan sonra şimdi buraya şöyle koyalım. Şöyle şöyle. Heh, işte oldu.
Hı, tamamdır harika. Gürol ortaya da bir tane koyabilir misin? Görünmez duvarlar yetersiz kalır.
Tamamdır. Ortaya da bir tane daha koyuyorum. İşte oldu.
Teşekkür ederim. Gerçekten de şimdi bunu böyle koydum, bunu böyle koydum. <laughs> Harika oldu arkadaşlar. Şimdi bunu böyle koydum, bunu da böyle koydum. Huhu, bu da efsane oldu. Şimdi tekrardan buralara yerleştirelim. Bizim güvenli evimizin üstüne güvenli ev ben tanımıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Bir bakayım şöyle. <laughs> Vay be, ben bu eve girmeye Tung Tung Sahur'un yerinde olsaydım çok korkardım. Şimdi bunu da koydum.
Al bakalım Gürol sana kar topu, kar topu, kar topu, kar topu, kar topu, kar topu.
Ya! İmdat!
<laughs>
Kartopu atıyor Ahmet.
<laughs> Ya Ahmet Gürol'u rahat bırak artık.
Ha, sana da mı atayım onu mu istiyorsun? Buraya gel Gökçe. <laughs> Kar topu, kar topu, kar topu, kar topu.
Ya kes şunu ya. Ya Ahmet yapma şunu ya. Uf ya.
Son bir dakika.
Ahmet. Ha?
Tik tak tik tak tung tung sahur çıkacak birazdan ve işinizi bitirecek.
Hmm, çok beklersin artık evimize giremezsin ki. Şimdi buraları da böyle koyduk. Tamamdır. Bunu da böyle koyduk. Huhu. Efsane oldu. Tung Tung Sahur'un da daha zaten hapishanesi açılmadı. Çocuklar ben içeri birazcık dinlenmeye gideceğim.
E, Tamam Gökçe, sen dinlenmeye git, ben de o zaman birazcık Ahmet'le kuleyi düzenleyeyim.
Tamamdır, harika fikir. Ben de dinleneyim. Çok yoruldum. Ne yapayım ya? Çok yoruldum. En azından şurada hafif kestirebilirim bence. Hmm.
Tung Tung Sahur'un hapishanesi açılıyor. Ha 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 ha. Tung Tung Sahur intikamını alacak. Beni bekleyin, işinizi bitireceğim. Ha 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 ha. Tung Tung Sahur artık özgür.
Ha, olamaz Ahmet, Gökçe haber ver Ahmet.
Ha, neler oluyor ya? Aa, neler oluyor? Tung Tung Sahur, hapishanen kırılmış. Hemen geliyorum. Bekle beni. Olamaz Ahmet, gördüm gördüm.
Gökçe çabuk yukarı gel yukarı. Tung tung sahurun hapishanesi açıldı. Umarım işimizi bitirmez.
Hmm, umarım bitirmez. Gürol sen ne yapıyorsun burada? Ha, ne yapıyorsun be?
Tung tung sonra bekle beni. Onlar arkadan havlar var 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 var. Bütün tung tung soruları ben öldürdüm düm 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 düm. Bekle beni oğlum.
Ya bu nasıl bir şarkıdır Gürol ya? <laughs> Neyse o zaman şimdi buradan zırhlarımızı alalım. <gasps> Süper kahraman zırhları var. Aa, hepsi yok oluyor. Hey, ne yaptınız? Ha? Ya bana da versenize.
Aa, ben örümcek adamım.
Hmm, bana verin şunu ya. Of, bana ne kaldı? Bana kurabiye mi kaldı ya? Ha, bir dakika şunları şöyle alayım. Ha, şöyle bir giyeyim. Şöyle şunu da giydim. Ha? Kurabiye oldum ben.
<laughs> Ben Deadpool oldum.
<laughs>
Örümcek adam oldu. Senden de olsa kurabiye olur.
Hayır.
<laughs>
Ahmet Deadpool değil, Pitbull oldu. Pitbull köpeği.
Pitbull, ben köpek miyim?
<laughs>
Bırakın şimdi, Sung Sung Sahur çıktı diyorum. Aa, şey almadım.
Gökçe silah al, silah al.
Aa, doğru, silahlarımı unuttum. Hadi çocuklar gidelim, onun işini bitirelim. Kurabiye adam işini bitirecek. <laughs> Ya dursana ama itiştirtme beni ya. Allah Allah.
Hadi görüşürüz Gökçe. Ben de geliyorum.
Hmm, ya of, iyi hadi gelin. Ha, demek buradasın. Karşılaşacağımız günü sabırsızlıkla beklemiştim Tung Tung Sahur. Ama şimdi işinin bitme vakti geldi. Ben kurabiye adam.
Tung Tung Sahur kurabiyeleri çok sever. Buraya gel, yiyeceğim seni.
Aa, hey dur.
Nam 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 nam.
Aa, olamaz. Heh, ya beni kovalıyor, beni kovalıyor. Kurabiye adam ölecek.
Aa!
Aa, al bakalım sana. Al dedim sana, al dedim.
Aa bekle.
Al sana, sana birazcık kar topu, kar topu tık tık sahur.
Tuk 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 sahur, tuk tuk sahur işini bitireceğim.
Ahmet adam gibi ateş etsene. Adam gibi ateş et ya. Allah Allah. Aa, olamaz.
Aa!
Aa, çok fazla. Çok fazla benim peşimde Tung Tung Sahur kafasıyla topama vuruyor. Aa, ne yapıyordun Tung Tung Sahur? Çekil şuradan. Gel bakalım, gel bakalım. Senin işini bitireceğim. Al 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 bakalım, al bakalım.
Aa, hayır, tuk tuk sahur öldüremezsiniz.
Ha, al taramalıyla vuracağım sana. Ha?
Aa!
Aa.
Aa!
Tung Tung Sahur öldü.
Evet öldü. Yaşasın. Onun işini bitirdik arkadaşlar. Hmm, hala bana kurabiye zırhı verdiğinize inanamıyorum.
Gökçe ben gidiyorum. Kendine iyi bak.
Nereye?
Örümcek adam uçuyor. Dın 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 dın.
Şimdi bir aşağı düşse ne gülerdim.
Dın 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 dın.
<laughs>
Ne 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 ne. Aa!
Gürol ya sen nasıl örümcek adamsın?
Aha, ben ölümsüzüm. Ben Deadpool ölümsüzüm ölümsüz. Bak Gökçe bana bir ateş et. Nasıl ölümsüz oluyorum gör bak.
Hmm, evet Deadpool ölümsüz olur. Aa, hakikaten işlemiyor Ahmet. Çok iyiymiş. Ben de o sırada kurabiye olayım. Şuna bakın. Size haksızcılar, tamam mı? Haksızlık yaptınız bana. <laughs> Neyse bakalım şu maskemi çıkartayım da. Neyse bakalım canım ailem, bizler de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Sizleri çok sevdiğimi sakın unutmayın, olur mu? Hepinizi bir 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 çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Aa, alın arkadaşlar size yumurta da fırlatayım. Aa, alın bakalım. Osuruk.